Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün siz değerli dostlarımızla beraber 16 Mart Cumartesi, aynı zamanda 17 Mart Pazar günü iddaa tahminlerini değerlendireceğiz. 16 Mart Cumartesi günden 5 tane maçımız var. Bu 5 maçın içerisinden bir tane kupon vereceğim sizlere. Aynı zamanda 17 Mart Pazar gününden 7 tane maçımız var. Bu 7 maçın içerisinden bir tane kupon vereceğim sizlere. Aynı zamanda da 17 Mart Pazar gününden bir tane de skor bahsim olmuş olacak benim kendi şahsıma ait. Onu siz değerli dostlarımla paylaşacağım. Yani toplamda 12 tane maç, 2 tane kupon, bir tane skor bahsim olmuş olacak. Onun altını çizeyim değerli dostlar. Onları aktaracağız. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizler için önemli ve değerli verdiğimiz emeğin karşılığını sizler de parayla değil, beğeni ve yorumla ya da ne bileyim destekle istiyoruz değerli dostlar. Bilginiz olsun. Güzel giden bir serüvenimiz var. Hafta içi salı ve çarşambaya özür dileyerekten söylemiştim zaten, video çekememiştim bir sıkıntımdan dolayı. Perşembe gününe çektim. Şimdi de cumartesi pazarı çıkartıyoruz inşallah aradan. Onun altını çizelim değerli dostlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Harun Karabulut İddaa Fakültesi'nin adının geçtiği herhangi bir yerde banko ya da %100 kesin kazanç vaadi yoktur. Banko diyen %100 kesin kazanacaksın diyen insan dolandırıcıdır. Bunun da altını çizelim değerli dostlar. Onu söyledikten sonra WhatsApp grubumuzla ilgili hemen birkaç bir şey söyleyeceğim. Onu aktarayım. Biliyorsunuz bir WhatsApp grubumuz var. Gün boyunca canlı maçlar veriyoruz. Maç önü kuponlar veriyoruz. Aynı zamanda da kasanızı yönetiyoruz değerli dostlar. Ve verdiğimiz bütün bahislerin hepsini yasal sitelere göre veriyoruz. Devamında benden başka kimse grubumda maç paylaşmıyor. Onun da altını çizelim. Nasıl canlı maçlar veriyorum? Oynadığım canlı maçları veriyorum. İzlediğim canlı maçları veriyorum. Aynı zamanda da yasal sitede olan canlı bahisleri veriyorum. Yasalda olduğu zaman zaten biliyorsunuz dünyadaki bütün sitelerde neredeyse bu maçlar var. Aynı zamanda maç önü kuponlarda tanıdığım bildiğim liglerden tanıdığım bildiğim takımların maçlarını kupon haline çıkar getiriyorum analizimin sonucunda. Onu da WhatsApp'taki dostlarımla paylaşıyorum değerli dostlar. Devamında kasa yönetimini nasıl yapıyorum? Örnek veriyorum. Senin 10.000 liran var, benim 5.000 liram var. Ahmet abimizin 1000 lirası var. Mehmet kardeşimizin 500 TL'si var. Diyelim ki bir kupon verdim ya da bir canlı bahis verdim. Örnek veriyorum. Dedim ki buna %10 atacaksın dedim. Senin 10.000 liran olduğu için sen %10 atıyorsun. Benim 5.000 liram olduğu için yani %10'u 1000 lirasını atıyorsun 10.000 liranın. Benim 5.000 liram olduğu için %10 dediği için Harun Karabulut orada 500 TL atıyorum. Ahmet abimiz, Ahmet kardeşimiz 1000 lirasından 100 TL atıyor %10 dediğimiz için. Bu tarafta 500 TL kasası olduğu için %10'u ne yapar? 50 TL yapar. 50 TL atıyor. Yani herkes ayağını yorganına göre uzatıyor. Ben ne yapmış oluyorum? Hem canlı bahislerinizi veriyorum, hem maç önü kuponlarınızı veriyorum, hem de kasanızı yönetiyorum. Bunların hepsini yasal sitelere göre yapıyorum. Devamında grubumda benden başka kimse maç paylaşmıyor ki kafanız karışmasın diye. Yani 3-5 kişi maç paylaşıp da kafanızı allak bullak etmiyoruz. O şekilde ilerliyoruz değerli dostlar. Sadece ben bahis paylaşıyorum. Onun da altını çizelim.
Bu şekilde gidiyoruz WhatsApp grubumuza. Çok güzel bir çarşamba günü geçirdik. Salı günü sessiz geçtik. Çok yani pek istediğimiz performans alamadık. Zaten bu kadar da maç paylaşmamıştım salı gününden. Devamında çarşamba günü mesela şöyle Atletico Madrid tur atlar, Dortmund tur atlar 5.34 oranı vardı. Luton Town maçına en çok gol ikinci yarıda olur dedik. 2.04'ten ilk yarı 3 gol çıkmasına rağmen ikinci yarı 4 gol çıktı. Aldık. Dortmund maçına kornerlerimizi aldık. 9-11 korner aralığını. Canlı maçlarını aldık. Sıradaki golünü aldık. Dortmund'un maçına, Atletico Madrid maçına oran gelince ortaya 1.5 gol üstünü yüklü şekilde girdik aldık. Tertemiz değerlendirip çıkıyoruz değerli dostlar. Değerlendirmek isterseniz, WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz yorumlara geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kuruyorsunuz. Başka kimseyle iletişim kurmuyorsunuz. Ola ki linki bulamadığınız yorumlara WhatsApp yazın. Biz siz değerli dostlarımıza geri dönüş yaparım oradan değerli dostlar. Onun altını çizeyim. Aynı zamanda ola ki onu da bulamadığınız hemen alt yazıda geçiyor. VIP WhatsApp grubumuza katılmak için WhatsApp'tan iletişim 533 967 46 17. Bu da benim şahsi kendi WhatsApp numaramdır. Bilginiz olsun. Yazdığınız zaman bana ulaşabilirsiniz burayla ilgili. Evet, haftanın skor sorusuna geçelim. Haftanın skor sorusu Kasımpaşa Galatasaray karşılaşmasıydı. Bu maçla ilgili görüşünüz varsa, aynı zamanda ne bileyim işte ekstra bir bakış açınız varsa yorumlar kısmına yazmayı lütfen unutmayın değerli dostlar. Diyerek hemen cumartesi gününden benim takımımla başlayalım. Bu aralar ki benim takımım Darmstadt, Bayern Münih. Bayern Münih benim takımım bu aralar. Çok seviyorum kendilerini. Biraz rahatladıktan sonra ellerinden birkaç bir şey kaçınca akılları başlarına geldi. Ama şunu söyleyebilirim bu maç özelinde. Şimdi Darmstadt karşısında Bayern Münih nasıl bir futbol oynayacak diye bakıldığında yine elinden geleni yapacak. Hani bu işte bireysel biraz umut vaat eden, gerçek Bayern Münih'i yansıtan bir şey olabilir ortada. Çünkü Bayern Münih'in hedefi şampiyonluğu kovalamak. Arada 10 puan fark biraz imkansız gibi olmuş olsa da bu Leverkusen'a karşı. Ama bu hafta 10 puanlık fark belki 8'e falan düşebilir. Onu söyleyeyim, 2 puan kaybedebilir rakip takım Leverkusen. Darmstadt zaten köy oldu. Köyüne gitti. 13 puanda. Memleketine gitti. O bu ligde tutunamaz daha. Çok zor yani. Köln'ü bile yakalaması çok zor bir durum. Burada ben deplasman 2.5 gol üstü 1.46 orandan bunu değerlendireceğim değerli dostlar. Bayern Münih'in burada minimum 3 gol atacağını düşünüyorum. Kazanır ve 2.5 gol üstlerine oran bulanlar onları da değerlendirebilirler. Standard Liège Eupen'i ağırlıyordu. Şimdi Eupen de zaten orada küme düşme potasında kaldı ama orada biliyorsunuz işte bir devam edecekler, tekrar oynayacaklar falan filan. O yüzden alacakları her puan önemli. Liège için de aynı şekilde öyle. Önemli bir karşılaşma. Her ne kadar hedefsiz görünüyor olmuş olsa da işte böyle sonuna playoff falan koyduğun zaman maçların hiçbiri hedefsiz durumda kalmaz. Son haftalarda takımlar, örnek veriyorum bizim İstanbulspor maç falan hani veriyor ya işte satıyor demiyorum hani oynamıyor falan. Biraz garip şeyler oluyor ya ülkemizde.
Bu tarz şeylerin önünü kesmek için bence güzel bir şey. Ama burada Standard Liège'in Eupen'e karşı ben daha baskın, daha karakterli oynayacağını düşünüyorum. Çünkü deplasman ekibinin kaybedeceği hiçbir şey yok. Burada ben tarafına hani şöyle gitmem. Maç sonucu birine falan filan değil de ev sahibi 1.5 gol üstün oranı 1.66 değerlendirmek isterseniz bunu alabilirsiniz. Hoffenheim Stuttgart'ı ağırlıyor değerli dostlar. Önemli, güzel bir karşılaşma. Değerlendirmek isteyen dostlarımız yani bu maçta 3.5 gol üstüne kadar gidebilirler ama benim tercihim burada karşılıklı gol var olmuş olacak. 1.41 oranı vardı. Değerlendirmek isterseniz bunu bu şekilde alabilirsiniz. Braga Gil Vicente'yi ağırlıyordu değerli dostlar. Yine önemli bir maç. Gil Vicente de benim takımım. Braga'yı da çok seviyoruz bu sene. Direkt tarafına gitmeyelim böyle maç sonucu birine falan da şöyle yazalım dedim. İdeal kuponumuza koyalım hatta bunu. Ev sahibi 1.5 gol üstü Braga 2 gol atar diyoruz minimum Gil Vicente'ye karşı. Bir taneyi bulduktan sonra zaten büyük ihtimalle Gil Vicente kaybedeceğim bir şey yok baba saldır derken arkadan 2 tane ikinci gol gelebilir. Ev sahibi 1.5 gol üstünü Braga'nın ana kuponumuza yazdık. Onu da Hannover'le birleştiriyoruz. Kaiserslautern'ı ağırlıyor değerli dostlar. Şimdi burada yani önemli bir maç. İki takım için de çok önemli bir karşılaşma. Ben Hannover'in minimum ya maçı kazanacağını düşünüyorum da böyle 2.5 gol ya 2-1'lik bir skorum var bu maç özelinde bakıldığında. Ev sahibi 2-1 kazanır yönünde ama ne olur ne olmazı göz önünde bulundurduğum için ev sahibi herhangi bir yarıyı kazanır dediğimizde 1.42 oran vermiş değerli dostlar. Almak isterseniz Hannover'le Braga'yı birleştirdiğimiz zaman 2 oran yapmış olur değerli dostlar, bilginiz olsun. Bu benim cumartesi gününe ideal kuponumda değerlendirmek isterseniz. Yoksa sizler kendi kuponlarınızı alabilirsiniz. 17 Mart pazar maçlarına geçtik. West Ham Aston Villa'yı ağırlıyordu. Biliyorsunuz iki tane yıkılmış takım hafta sonunda. Aston Villa biraz daha ağır yaralı. Bunlar bir de Avrupa maçlarından dönüp gelecekler. Kendi evlerinde oynuyorlar ama zorlu maçlar oynayacaklar. Onun altını çizelim. Yani tamamen birbirlerini yakalayan takımlar. Hani kimle oynamak isterdi Aston Villa? Bu tarz takımla baba yani. Çünkü diğerleri biraz daha sıkıntı yaratabilirdi. Bence tam zamanında birbirlerini buldular. Önemli bir maç bekliyorum burada. Böyle 3-1'lerin, 4-1'lerin çıkabileceği bir maç, bir senaryonun tarafındayım. Tabii ki biraz daha Aston Villa tarafındayım ama hocam var benim West Ham'da. Onu biraz kıyıya atamam. O yüzden ortaya gideceğim değerli dostlar. Ortaya 2.5 gol üstü 1.45 orandan bunu bu şekilde değerlendireceğim. Freiburg-Leverkusen karşılaşması vardı. Bunu yani normalde değinmeyecektim ama hadi şöyle söyleyeyim. Bu 13. maç olmuş oluyor galiba. Özür dileyerek hemen onun altını çizelim değerli dostlar. Bir tane maçın yerine eklemişim bunu. O en son o diğer maçı vereceğim. Ya bu maça 2-3 gol tercihim var benim. Almak isterseniz. Normalde benim bültenimde yoktu. Ben buraya yazmışım, artık hayırlısı diyelim. Dortmund-Frankfurt karşılaşması vardı. Önemli bir karşılaşma. Dortmund'u biliyorsunuz 2-0'lık bir galibiyetle turu atladı. Çeyrek finale çıktı. Avrupa'da dolu dizgin gidiyor. Yani önemli bir takım haline geldi. Bakalım kimle karşılaşacak artık çeyrek finalde. Burada Frankfurt'un da oynayacağı oyundan dolayı, Dortmund'un da aynı şekilde kalesinde çok pozisyon vermesinden dolayı PSV maçında da verdi. Orası ayrı bir durum. Sadece yemediler. Ben her iki tarafında birbirine gol atacağını düşünüyorum. KG var diyorum değerli dostlar. Almak isterseniz.
Roma kendi evinde Sassuolo'yu ağırlıyordu değerli dostlar. Şimdi bu karşılaşma özelinde şunu söyleyebilirim. Yani Roma'nın burada maçı kazanacağını düşünüyoruz. Bunu bir tek ben değil, herkes öyle düşünüyor ama oranı yükseltelim. Maç sonucu 1 ve 1.5 gol üstü yazdığımız zaman 1.49 yapar. O şekilde değerlendiririz. Aynı zamanda şunun da altını çizeyim değerli dostlar. Bu benim ideal tercihimdi. Maç sonucu 1 ve 1.5 gol üstü. Bu maça 9.30 oranı vardı yanlış hatırlamıyorsam. 9.30 orandan 3-1 skor diyorum. Roma'nın 3-1 kazanacağı yönünde bir de skor bahsini vermiş olayım. Derbiye geçelim. Trabzonspor kendi evinde Fenerbahçe'yi ağırlıyordu. Önemli bir karşılaşma. Her iki taraf için de önemli bir karşılaşma. Trabzonspor için ilk 3'te bitirmek için değerli dostlar kötü giden Beşiktaş'ı yani burada yeneceksin ki Fenerbahçe'yi 3'te bitirmeye hak kazanasın. Fenerbahçe için de zaten anlatmaya gerek yok. Şampiyonluk mücadelesi. Ben şu yöndeyim, şu taraftayım değerli dostlar. Fanatik bir Galatasaraylı olarak söylüyorum bunu. Fenerbahçe'nin buradan lider döneceğini düşünüyorum. Bu maçtan 2 saat 3 saat önce Galatasaray maçı var zaten biliyorsunuz saat 4'te. Yani bugünü bitirdiğimizde böyle pazar günü bittiğinde Fenerbahçe büyük ihtimalle lider olacak diye düşünüyorum ben o gün ligde. Ben burada deplasman ekibinin kazanacağı yönündeyim. Lider olabilmesi için kazanması lazım. Zor bir maç, zorlu bir tercih tabii ki. Ama baktım ki hani şunları bunları falan filan bir öyle oranlardan kovalamaktansa 1.62 oranı vardı. Fenerbahçe kazanırına gittim değerli dostlar, değerlendirmek isterseniz. Gent kendi evinde Charleroi'yi ağırlıyor değerli dostlar. Bunu da ideal kuponumuza yazıyoruz. Pazar günü ideal kuponumuza. Ben Gent'e Charleroi'yi yeneceğini düşünüyorum. Burada maç sonucu 1'e 1.46 oran açmış değerlendirmek isterseniz. Cercle Brugge Molenbeek'i ağırlıyor değerli dostlar. Burada da maç sonucu 1 ve 1.5 gol üstüne gittim. 1.43 orandan. Bunu da yazdığımız zaman 2.08 oran yapar değerli dostlar. Değerlendirmek isteyenler bunu da bu şekilde alabilirler. Onun da altını çizeyim. Hemen bir tane daha maçım vardı biliyorsunuz, yanlış yazdım demiştim yukarıda Leverkusen yerine. Antwerp Saint-Gilloise maçı var. Antwerp Saint-Gilloise maçı. Fenerbahçe'nin rakibi Saint-Gilloise'yi biliyorsunuz. Antwerp Saint-Gilloise karşılaşmasına KG var diyorum. Bunun oranı 1.54'tü. Değerlendirmek isterseniz onun da altını çizeyim. Yukarıda kaldı. Özür dileyerek yazmayı unutmuşum. Evet sevgili dostlar, bizi izlediğiniz için, beğendiğiniz için, desteklediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ramazan ayında biraz zor oluyor video çekmek, kusura bakmayın. Ama hepsini böyle 12-13 dakikaya sıkıştırmak istedim. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım bol kazançlı bir hafta sonunu yine geride bırakırız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.